Tadı efsane. Limonumuzu sıkalım. Kavurmamızı. Evet, merhabalar. Sizler için meşhur Diyarbakır Ergani kavurması yapacağım. Muhteşem bir kavurma tarifi veriyorum. Bu kavurmayı mutlaka evde kalan etlerinizle, elinizde et çok olduğu zaman mutlaka bu kavurmayı yapın. Hem kahvaltıda hem bütün yemeklerde yiyebilirsiniz. Şimdi kavurmamızı ne yapıyoruz? Özellikle dananın gün görmemiş eti, bonfilesini, filotasını hepsini beraber iç içe doğrayacağız. Gördüğünüz gibi kavurma etimizi küp küp doğruyoruz. Evet, etlerimizi gördüğünüz gibi iri doğruyorum. Çünkü bu özel kavurmadır.
Bayram. Osman abi. Bir yarım kokoreç. Beyran'ın az olsun.
Kızgın yağdaki yağın içine etimizi atıyoruz. Gördüğünüz gibi etler mis gibi, bal gibi. Şöyle. Özellikle şu kavurmanın tuzunu daha sonradan atıyoruz. Kaynadıktan sonra atıyoruz. Çünkü dana eti, kuzu eti önden atılır, dana eti sonradan atılır tuz. Sizi seviyorum. Tamam. Net olarak etimiz 2,5 saat pişecek ama pişmeye 15 dakika kala da tuzumuzu atacağız. 2 saat sonra görüşürüz.
Öyle 15 dakikada bir karıştıracaksın. Gördüğünüz gibi. Tamam. Evet. Her bir kilo ete 100 gram tuz koymamız gerekiyor. Onun için ona göre ayarınızı yaparsınız. Şu anda kavurmamız hazırlanıyor ve tuzumuzu kavuşuyoruz. Son 15 dakika kaldı kavurmanın pişmesine. Evet, gel yanaş Özgür. Gördüğünüz gibi mis gibi hazır. Şimdi dinlenmeye veriyoruz kavurmamızı.
Sana yedirecek. Limon hepsini. Ya Sami yedi.
Sen yiyeceksin. Sen. Bu kadar, bu kadar. Afiyet olsun. Evet, kavurmamız hazır. Gördüğünüz gibi yarım saat dinlenmeye veriyoruz. Orijinal, gerçek kavurma. Gerçek orijinal kavurma budur. Evet, kavurmamız hazır.
Hemen çorbası geliyor, çorbası. Servis açın.
Tamam. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi pamuk gibi oldu. Tadı efsane. Limonumuzu sıkalım. Kavurmamızı. Ama olmuş. Kurban Bayramı'nda kavurmamızı bu şekilde pişirerek soğuttuktan sonra dondurucuya atabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Bugün güzel bir kavurma tarifi verdik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ama sayfamı takip etmeyi unutmayın. Like atın, yorum yazın. Bütün yorumları okuyorum. Ve yörenizin yemeğini yazın. O yemeği yaparız. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.